Evet. Bugün size bir sürü öneri vereceğim. Mesela arkadaşlar, ben öyle dolaşıyordum. Dün yaptım onu. Dün ben Sucu Bocu dünyasında dolaşıyordum. Bir baktım ücretsiz ya bu. İşte bakıyorum, böyle bir şey geldi aklıma. Ben de böyle bir şey yaptım. Böyle kıyafetleri böyle astım. Yani arkadaşlar, böyle kıyafetler alınıyor. Ben öyle yaptım. Gördüğünüz gibi. Böyle bir yer yaptım. Bunu short videolarımda çekecektim. Ama olmadı bu short videosu. Neyse, biz ev tariflerine geçelim. Ev tarifleri bence iyi yani. Ben ilk önce evimi çöpe atmak istiyorum. Çünkü onu yaptım. Şimdi hemen geleyim bakayım yapılı mı? Yapılıysa sileceğim. Yapılmamışsa iyi. Kardeşim de çünkü bununla biraz oynuyor. Yaptıysa ben ona ne diyeceğimi biliyorum. Kardeşime saygı duyuyorum ama ona biraz bir şeyler söyleyeceğim ve yapmış. Yapmış, gerçekten de yapmış. Ama ben böyle yapmayacağım. O yüzden ben bu evi sileceğim. Ve sonra başka bir ev tariflerini size göstereceğim arkadaşlar. Du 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 du. Silelim. Evimizi şöyle çarpıya bastık. Du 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 du. Silsem mi silmesem mi? Bir geliyor, bir gidiyor. Bir geliyor, bir gidiyor. Gitti. Evet, nereye ev yapsam? Bum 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 çiki bum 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 çiki. Seçtim. Evet, yapılmış olmasın. Dekore edeceğim. Yapılmış olmasın çünkü size göstereceğim demiştim. Evet. Bu arada sığdıramıyordum ben lavabo, sonra içerisi mesela. Sonra lavabo, tuvalet gibi. Sonra yani banyo, içerisi falan, salon falan, mutfak yapmıyordum. Ben birleştirmiyordum.
Değiştiremiyordum. Öyle. Evet. Şimdi oldu. Ben bunları hepsini sileceğim. Boşa uğraşmayayım. Neyse. Kardeşim buraya dokunmamış bile. İlk önce mutfak mı tuvalet mi yapsam? Ne yapsam? Tuvalet yapmayacağım. <laughs> Şöyle. Tamam. Şimdi burayı ne yapsam? Burayı bir çocuk odası yapacağım. Şöyle. Buraya girmeyeceğim. İlk önce buradan duvar kağıdı seçeceğim. Kağıt oldu. Bu da yani biraz sade durdu. Çocuklar biliyor, bildiğiniz gibi biraz şeyli ister. Ve ben üstü bulutlu yapacağım. Altına ne yapacağımı biliyor musunuz? Yeşil rengi arıyorum şu anda. Çimen yapacağım. Bunu şöyle elimizi boyuyoruz. Boyadık. Buraya şimdi oyuncaklar böyle koyacağım. Hatta bura lava falan olsun. Böyle. Onun için şu şekilde bir şey yaptım. Buraya ne yapsam diye düşünüyorum bakın. Ne yapsam ne yapsam. Ne yapsam yapmasam ya. Yapmayacağım. Buraya o zaman. Tamam. Buldum. İçerisi yapacağım. Salon yapacağım. Şöyle. Grisini alacağım. Şöyle. Greenleri koyuyorum ben. Size dekor gösteriyorum şu anda. Çocuk odasında bakın. Mesela ben şu şekilde yapıyorum her zaman. Mesela bu yatağı alıp bu yatak değil de bunu aldım. Sonra bunu alıyoruz. Böyle. Sonra böyle yana koyuyoruz. Evet. Şu içine de Oyun yerinden televizyonu koyuyoruz. Ve tamam. Bunu görmüşsünüzdür ama ben yine söyleyeyim dedim. Neyse. Ben şöyle şarkı için bunu koyacağım. Şarkı dinlemek için. Dinlemek için bunu koyuyorum. Sonra mesela dekorasyon olarak buraya böyle şeyler koyabilirsiniz. Geldik buraya. Burada başka bir dekorasyonum da olacak. Size başka bir şey daha göstereceğim. Bakın şimdi. İlk önce yataklardan şunu alıyoruz. Şunu alıyoruz. Sonra bekleyin. Bu değildi. Pardon. Bunu aldık. Şuradan bunu alıyoruz, seçiyoruz. Bunu aldık. Bunu şöyle koyuyoruz. Etrafına bundan koyuyoruz. Etrafına şuradan böyle bunlardan koyuyoruz. Altına da bunu koyuyoruz. Böyle bir dekorasyon da yapabilirsiniz. Yani buraya gelince mesela buraya böyle bir şey koyabilirsiniz. Sonra buradan koltuklardan bu peluşu alıp bu bitkilerden alıyoruz. Sarmaşıkları şöyle biraz uzatalım. Bu şekilde yan yana koyuyorum. Tamam. Tamam. Oldu. Evet. Bunu da koyalım. Bunu da şöyle yapalım. Yaptık. Şimdi hatta bunu koymayacağım. Bitkiler için böyle bir masa alacağım. Şurada. Bunu aldım. Böyle oturacaksın. Şu yanlara koyacağım. Bir tane daha koyacağım. Şöyle yapabilirsiniz mesela. Bunu da koydum. Bir de buradan hemen Bunu almayacağım. İsterseniz onu da alabilirsiniz. İstediğiniz çiçek türünü alabilirsiniz. Ben buradan bunu seçtim. Evet arkadaşlar. Bunu da koydum. Şöyle koydum. Böyle güzel bir sohbet. Çay, kahve içmek için bir yer olabilir. Mesela şöyle de yapabilirsiniz. Bakın. Şimdi bunu böyle. Bunu da böyle. Yan yana koyarsak. Bunu alıp şu şekilde koyup bu masayı da masa olarak da iki kişilik aile olduğu için kalpli cam masasını alıp şöyle, hatta şunu atayım. Şu şekilde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle de yapabilirsiniz. Sonra bunu alıp şöyle de koyabilirsiniz. Buraya da koyabilirsiniz. Ben buraya başka bir şey yapacağım. Siz yapabilirsiniz öyle ama. Ben çocuk ve anne yapacağım için bu çocuğun annenin olması için çocuk için küçük sandalyeyi aldım. Anne için de bu büyük olanı aldım. Neyse. Öyle. Ben bu kenarı neden bıraktığımı söylüyorum. Hani siz böyle tabak çanak falan alırsanız koymak için böyle küçük raflar koyacağım. Böyle küçük raflarla dolduracağım. Evet. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Bir ev tarifimi yapıyorum. Durdurup da izleyebilirsiniz. Burayı da ben burasını içeri yaptığım için burayı tam bitirmemişim. Onu fark ettim. Buradan hangilerini alsak bunu alalım. Sonra da bunu alalım. Sonra buradan televizyonu alalım. Şöyle. Televizyonu aldık. Tamam. Şimdi televizyonu aldıktan aldım. Burada değildim.
Buradan saat aldım. Saati de şöyle koymak istiyorum. Tamam. Evet. Buraya da istediğiniz gibi tasarlayabilirsiniz arkadaşlar. Benim böyle tercihlerim, önerilerim böyle oldu. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.